Songül, torunum nasıl?
<laughs> İyi babacığım, ne yapsın? Yiyip içip uyuyor daha.
Sen de hoş geldin kızım, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Sigortan var mı senin?
Yaptıracağız babacığım.
Sema sen ilgilen.
Tamam, ben ilgileneceğim.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Öksürdü mü o? Öksürdü mü? Bir şey oldu galiba. Ben bir bakayım. Ümran.
Affedersiniz. Efendim?
O adam yine buldu beni. Yine tehdit etti. Yalnız bu sefer daha ciddiydi.
E davadan çekildiğini söyleseydin.
Söylemedim.
Neden?
Bir daha karşıma çıksın diye.
O zaman biz de orada olacağız.
Aynen.
Ama sen yine de dikkatli ol.
Tamam.
Hayırdır?
Şu avukat Mete. Ufuk hala peşindeymiş.
Ya şu ayıklayalım da Adil Topal mevzusuna kafadan dalalım.
İçimde kötü bir his var Sefer. Bu iş fazla büyüyecek gibi geliyor.
Boş ver. İnceldiği yerden kopsun. Ben buradayım, merak etme.
İşte burası ha. Evet. Ha. Sağ olun. Ay çok zahmet oldu, ben açardım ya.
Rica ederim.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Ümran Hanım, yemekler gerçekten çok güzeldi. Sayenizde yaşadık vallahi.
Elimden geldiği kadar. Teşekkürler.
Yalnız e, zeytinyağlı dolmayı bir dahaki sefere...
Oldu. Ümran Hanım da zaten yorgun. İlk günden daha fazla yormayalım değil mi kardeşim?
İyi akşamlar. Tekrar teşekkürler.
İyi akşamlar bacım.
İyi akşamlar.
Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor aga?
Ya ellerinize sağlık. Aman efendim yaşadık. Ne oluyor oğlum?
Aga aşk olsun be.
Vallahi gidişat o yönde zaten.
Dedem, ileride feci durum var.
Hı.
Gidip birer tane gömek mi la?
Aga, sen gerçekten mide yerine buğday silosu taşıyorsun ha. La bir hafta diyet yapsan Afrika'da aç çocuk kalmayacak oğlum.
Dedem, anneni seversen be.
La havle ve la... Bin la bin, tamam bin. Kemerini tak.
Alo, Ayşegül Hanım.
Merhaba Ümran Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Ben şey diyecektim. Çok sağ olun, ben dün başladım işe.
Hayırlı olsun, çok sevindim. Bakın bir ihtiyacınız olursa herhangi bir şey haber edin bana, olur mu?
Tamam, merak etmeyin. Çok teşekkürler tekrar. İyi günler.
Alo.
Efendim?
Ee, ya bir şey soracaktım ben. Şey... Neyse ya, önemli değil.
Poyraz Bey mi?
Evet.
Vallahi hiç iyi değil Ayşegül Hanım. Dün akşam da evine hırsız girdi zaten.
Hırsız mı?
Aa, pek bir şey almamış. Bir dosya mı? Ne öyle bir şey almış ama canı çok sıkkındı.
Tamam. Anladım, görüşürüz.
İyi günler.